Motor kaputumuzu kapatıyoruz. Merhaba arkadaşlar, yeni bir bakım videosuyla beraberiz. Motorumuz yağını kontrol edip yağını birlikte değiştireceğiz. Yağ filtresini de değiştireceğiz. Bunun için gerekli malzemeler: boş bir pet şişe, pet şişeyi kesmek için bıçak, 18-19 anahtar, şu şekilde yağ sökme, yağ filtresini sökme anahtarı, yağ filtresi ve petrol ofisi Maxima 540 tam sentetik motor yağı. Bundan öncekinde Castrol Magnetic vardı. 1040'tı, yarı sentetikti. O biraz arabayı sesli çalıştırdığını düşünüyorum. Şimdi tam sentetik yağ kullanacağım. Birlikte adım adım bu işlemleri yapacağız. Arkadaşlar, aracın kaputunu açıyoruz. Şurada bir mandal var. Öncelikle içerideki yaydan çekiyoruz. Şu şekilde aracımızın yağ çubuğu şurası arkadaşlar. Arkadaşlar, öncelikli olarak yağ kontrolü yapalım birlikte. Bunu rutin zamanlarda yapmamız gerekiyor ara ara. Arabanın yağ durumu nasıldır, ne değildir diye. Yağ çubuğumuz burada arkadaşlar. Yağ kontrol çubuğu. Bunu böyle çekiyoruz. İçinden uzun çubuk çıkıyor. Bakınız. Bunu bir bezle, peçeteyle siliyoruz. Daha sonra tekrar daldırıyoruz şu şekilde. Burası motor kapağı arkadaşlar. Bunu ben gevşetmiştim az önce. Yağı buradan ilave edeceğiz. Gördüğünüz gibi. Şimdi içindeki yağı bir kontrol edelim. Motor kapağı tam kapatmaya gerek yok. Şu şekilde dursun. Kamerayı yerleştireyim. Evet arkadaşlar, yağ çubuğunu çekiyoruz. Şu şekilde çekiyoruz. Bakın, peçeteyi bu şekilde siliyoruz. Bakınız. Yağ çubuğunu temizledik. Bakın, temizledik. Yağ çubuğunu tertemiz yaptık. Şimdi tekrar takıyoruz yağ çubuğunu. İyice takıyoruz. Sonra tekrar çekiyoruz arkadaşlar. İçindeki mevcut yağı ölçmek için. Bakınız. Görüyorsunuz. Şuraya kadar gelmesi gerekiyor. Şu noktaya kadar gelmesi gerekiyor. Yarı seviyeye düşmüş durumda yani. Yağın kalitesinde bu yağ çubuğuna gelen yağı elimizle alıp Şu şekilde kontrol ettiğimizde yağ uzaması gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde esnemesi gerekiyor. Elimizle dağıttığımızda çok siyah kalmaması gerekiyor. Bakınız. Bu şekilde. Yağımız normal. Güzel aslında ama dediğim gibi yağ azaldı. Ben bunu yağ ilave etmeyeceğim. Arabanın yağ filtresini değiştireceğim. İçindeki mevcut yağı alıp yeni yağ ilave edeceğim. Şimdi bu yağı nereden yapıyoruz? Onu göstereceğim. Öncelikli olarak şu pet şişenin şu ağzını keseceğim. Çünkü alttan yağ akarken buradan şu nokta dar olduğu için öncelikle o noktayı genişleteceğim. Bu şekilde kestim. Şunu da huni olarak kullanabilirim diye bu şekilde yaptım. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. Arabanın alt kısmına ineceğiz. Bizim burada kanalımız mevcut arkadaşlar. O yönden şanslıyız. Rahatlıkla yağımızı değiştirebileceğiz. Arkadaşlar anahtar büyük. 18 numara değil bu. 17 numara anahtar olacak. Arkadaşlar az önceki anahtar olmadı. Evet. Evet arkadaşlar, gevşettik.
Gördünüz arkadaşlar. Arabanın yağı hızlıca boşaldı. Arkadaşlar pet şişesi doldu. Siz de benim gibi yanılmayın. İki tane pet şişesi bulundurun yanınızda. Şimdi arkadaşlar burası tamam. Arkadaşlar sıra geldi yağ filtresini sökmeye. Anahtarımızı genişlettik. Yağ filtresini takmaya çalışıyoruz. İşte taktık. Sonra sıkıyoruz arkadaşlar bunu. İyice sıkıyoruz. Arkadaşlar anahtarı, boru anahtarıyla iyice sıkalım ki gevşemesin. Şu şekilde boru anahtarıyla sıkıyoruz.
İyice sıkıldıktan sonra arkadaşlar kontrol ediyoruz. Yükleneceğiz. Şimdi bu noktada kamerayı kapatmak zorundayım. Zorlanıyorum. Biraz yükleneceğim. Kamerayı düşürmek istemiyorum. Arkadaşlar bu şekilde çeviriyoruz. Sonra anahtarı tekrar gevşetiyoruz. Tabi burada çalışmak biraz zor. Anahtarı gevşetiyoruz. Geri çekiyoruz. Tekrar çeviriyoruz. Tekrar çeviriyoruz. Yağ filtremiz gevşedi. Artık elimizle alabiliriz. Evet, buradan da yağ akıyor birazcık. Evet arkadaşlar. Yağ filtremizi de çıkardık. Arkadaşlar buradan yağını siliyoruz. Şu şekilde görüyorsunuz. Yağ tapasını takacağız. Arkadaşlar dikkat etmemiz lazım. Diş kesinlikle hiç kaptırmamamız gerekiyor. Görüyorsunuz. Daha sonra 17 anahtarla sıkıyoruz. 17 anahtarla tam olarak sıkacağız arkadaşlar. Evet. Zaten kaçırıyorsa biz buradayken de sızdırma yapar. Orayı temizliyoruz. Fazlalık yağlar alıyoruz. Evet.
Yeni yağ filtremiz burada. Bunu takacağız. Yeni yağ filtremizi takıyoruz. Elimizle sıkabildiğimiz kadar sıkıyoruz arkadaşlar. Bunu anahtarı tekrar taktık. Anahtarını tekrar sıkıyoruz arkadaşlar. Evet, bu kadar. Şimdi anahtarı çıkartacağız. Yağ ile yağı katmamıza başlayacağız. Arkadaşlar, motor yağ kapağımızı açıyoruz. Öncelikle olarak buradaki eski yağ kalıntılarını temizliyoruz. Arkadaşlar, kesmiş olduğumuz kolanın üst kısmını, kola kapağının üst kısmını huni olarak kullanıyoruz. Yağ çubuğunu çekiyoruz. Yavaşça yağı boşaltıyoruz. Daha sonra arkadaşlar yağ çubuğunu takıyoruz yerine. Çekiyoruz. Yağ çubuğunu temizliyoruz. Tekrar takıyoruz. Bu arada taktığımız yağ filtresini ve Arkadaşlar yağ yeni olduğu için katarken de gördüğünüz gibi çok açık sarıydı. O yüzden şu anda yağ çubuğunda görünmüyor, yani tam olarak ölçüm alamıyoruz. Yaklaşık 3,5 litre yağ kattık. Motoru bir çalıştıralım. Bir sıkıntı olup olmadığını görelim. Şöyle yukarıda bir kontrol edelim gözle. Yabancı cisim olup olmadığına dair. Yanlışlıkla bir şey bırakmayalım. Arkadaşlar videomuzda herhangi bir olumsuzluk yok. Arabanın çalışmasında bir sıkıntı yok. Söktüğümüz yerleri kontrol ettik. Tapayı kontrol ettik. Taktığımız yağ filtresini kontrol ettik. Yağ kaçırıp kaçırmadığını gördük. Motorumuzu çalıştırdık. Şu anda motorun sesi eskiye nazaran biraz daha sessiz. Tam sentetik yağ kullandım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Yolda kalmayın. Motor kaputumuzu kapatıyoruz.